Selam değerli hobidaşlar. Bugün Spot On pelletlerin neden performansı kutudan kutuya değişiyor? Neden bir aldığımız performansı bir daha alamıyoruz? Ya da kötü giden pellet birdenbire iyiye gidebiliyor. Bunun size detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi örnek olarak da herkesin kabul ettiği JSB'yi de göstereceğim size stabilite konusunda. Şimdi şurada şöyle parlak bir kutu görüyoruz. Bu benim etiketini bilerek söktüğüm, kalıbında problem olan Spot On Doom modeli. Bu da Spot On Doom modeli. Zaten artık yeni versiyonlarda böyle altın kutulara geçmişler. İkisi de çöp. Yani bu da çöp, bu da çöp. Nedenini söyleyeceğim. İlk önce bu neden çöp, bunu söyleyeyim size. Şu arkada baskı uygulanan kısmı görüyorsunuz değil mi? Yani şu iç kısmı. O kadar çok baskı uygulanmış ki kalıbı bozulmuş. Yani şu pelet yani 5.5 yazıyor ya. Yani benim tüfeğim 5.5'ta şöyle 5.5 kalibre. 5.5 kalibre falan değil yani. 5.65, 5.70 kalibre falan yani. Bu namluya sığmıyor şuradan girince. Bu o yüzden tırt. Bunu aldık bir köşeye. Şimdi bu neden kötü? Size hemen söyleyeyim. Şuradan rastgele bir bunu alayım. Bir de bunu alayım. Görüyorsunuz mu? Sol taraftakinin baskı uygulanan kısmıyla sağ taraftakinin farklı. Bunlar farklı olmayacak. Yani şuranın yamuk olması önemli değil. Bakın şu böyle birazcık yamuk. Bunun yamuk olması önemli değil. Bu arkadan havayı yediği zaman bunun etekleri zaten açılıyor. O kadar yüksek basınca maruz kalıyor ki bu etekler yani böyle tost olmadığı sürece havayla açılıyor. Ama sıkıntısı iki pelletin de nasıl derler ona? İki pelletin de alışımlarının yerleri değişiyor diyeyim ben size. Yani şu arkadaki baskıların farklılığı pelletin hedefteki vuruşunu etkiliyor. Şimdi cillop gibi pellet. Yani ben bununla 50 metrede tek delik atıyorum. Yani şu JSB ile aynısını atıyorum. Bakın. Cillop. Şöyle köşeye de ayırıyorum. Şimdi size üçünün de şeyini göstereceğim. 3 tane ayırdım. Hiç bakmadım, aldım.
Görüyorsunuz mu? Cirlop. Arkadaki baskılara bakın. Muhteşem. Ama yani ben de bu güzel diye gidip güzel çıkacak diye almayın yani. Çünkü problemli de çıkabiliyor. Ki ben Doom'u çok severim. Bu son bir aydır iki aydır kalıpları leş. Şimdi Spot On Pars'a gelelim. Ben bir sene, bir buçuk sene önceye kadar nefret ettiğim bir mühimmattı. Çünkü aynı kalıp problemleri de vardı. Artık bunda da çözmüşler işi. Şöyle ayırıyorum bir köşeye. Şöyle koyayım. Rahat size gösterebilmek için. 3 tane aldım. Ah. Yani kalıplara bakın. Şunun da talaşlanmalar falan önemli değil. Yani alırsınız ufak bir kürdan. Ben hiç umurumda bile olmuyor. Atıyorum tüfekle. Ufak bir kürdanla da alabilirsiniz. Bakın şurada birazcık talaşlanma var. Ama arka çaplarına gördüğünüz üzere birbirleriyle aynılar yani. Hiçbir fark yok. Şu 50 metreden JSB tadında grupman veriyor. Ama bu kutu böyleydi. Başka bir kutu yine aynı kalıpta çıkacak diye bir şey yok. Spoton'un sıkıntısı bu. Yani kutudan kutuya pelletin kalıbı değişebiliyor. Her pelletin gramajında çok ufak oynaklık olabilir. Bu JSB'de de var. Ben size şöyle JSB'den de örnek göstereyim. Bakın arkadaki baskıya maruz kalan yerlerin ebatları aynı. Hiçbir şekilde sıkıntısı yok. Yani illa bunlar makineden çıktığı için, bir de kurşun oldukları için illa çok azıcık bir gram, yani 0.001'lerde falan farklılık olabilir. Çok uçurum olmadığı sürece Kronion'un da bir etkisi olmaz. 1.17. Kroni derken FPS'te 1.17 bakın. Mesela 1.17 1.17. Peki nasıl alabiliriz? Yani ben artık spot on mühimmatları kesinlikle ama kesinlikle online kanallardan almıyorum. Ne yapıyorum? Gidiyorum yerel ağ bayisinden kutu başına, normalde önceden internette 60 iken bizim yerel ağ bayisinde 70'ti. Şu anda internette bunlar 70'e falan çıktı. Benim yerel ağ bayisinde hala 70. Kutuları açmama ve mühimmatlara bakmama da izin veriyor. Yıllardır da ufak tefek alışverişlerim de oluyor. Artık tanıdı beni. Ben artık seçiyorum abi. Açıyorum kutuyu ve bakıyorum. Talaşlı olması önemli değil. Kalıbı önemli. Yani şunlara bakıyorum. Açıyorum, 20 tanesine bakıyorum. Birbirleriyle eşleştiriyorum. Ha diyorum, bunda kalıp problemi yok. Şuraların yamuk olması önemli değil. Yani şu eteğinin yamuk olması önemli değil dediğim gibi. Tamam diyorum ve geliyorum eve. Muhteşem bir sonuç alıyorum. Yani artık şunları atmıyorum ya. Bunlar kaldı yani şöyle. Aha. Koy burada dursun. JSB'ler değerli. <laughs> Tek tek kutuları açıp alıyorum. Şöyle göstereyim. Kusura bakmayın. Bakın. Bakın şu arkadaki delik kısımlarına bakın. Hepsi birbirine eşit. Bunlar çok güzel grupman verecekler. Bununla zaten muhteşem. 60-70 metreden kozalak vuruyorsun. Normaldeki pelletlerin menzili 50 metre, daha doğrusu pelletler 50 metreye atılmak için tasarlanmıştır. Hani biz 100 metreye de atabiliriz. O ayrı bir mevzu ama. Velhasıl Spot On'da ben işimi böyle çözdüm değerli hobidaşlar. Online kanaldan almıyor. Yerel ağ bayisinden tek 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 inceleyerek kutulara bakarak alıyorum. Çok da memnunum. Muhteşem de grupmanları var. Hedeflere çok da güzel isabeti var. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.